Merhaba. Ben Skutalım. Yani bir dakika. Ses geldiyse özür dilerim. Çünkü kardeşim şarkı dinliyor. Çocuk yabancı çocuk şarkıları.
İngilizce'de çocuk şarkılarına İngilizce.
Tamam. Allah Allah.
<laughs>
İşte 6 aboneye ulaştık arkadaşlar. Her gün ablanı dersem yani öf Skutalı çekilsene. Tamam, Sunset Shimmer ablam gelecek galiba. Nerede? Çadırda. Ha, çadırda. Evet, çadırdan Sunset'i getir.
Biz bu çadırı bulmadık biz.
Evet arkadaşlar, 6 abone için olan olmayan herkese çok teşekkür ederim. Şimdi şöyle bırakın. Meyve yiyorum. <laughs> Şimdi ben bundan önceki videomda gidiyorum diye video çekmişim. Kim arkadaşlarına haber verip abone ol falan mı demiştik. Yoksa başkaları kanalımı izliyor da abone olmamış mıdır bilmiyorum. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Abone olanlar ve bu videoyu izleyenler lütfen söylesin arkadaşlar. Çünkü ben meraktan çatlarım. <laughs> 6 abone için videoda daha çok gitmeyeceğimi söylemek için minik bir duyuru videosu. Yani gitmeyeceğim. <laughs> Kuzu sallanıyor. Neyse. Canınız çektiyse söyleyeceğim.
Ben doydum.
Keşke yabancı şarkı açsaydın valla.
Bu da İngilizce yani.
Ama yabancı yabancı yani pop, yabancı rock gibi bir şey. Evet arkadaşlar.
Anladım, çocuk şarkısı değil ama.
Neyse.
Şunu durdurur musun?
Arkadaşlar.
Ben ellerimi yıkamaya gidiyorum da.
Selena Gomez falan işte.
Onlardan mı?
Ha, Selena Gomez.
Hayır, açmam. Çocuk şarkısı da.
Hadi Ada çabuk gel sen.
Açtım.
Var ya arkadaşlar. Ve videolarımın 2-3 beğenisi falan var. Birkaç tanesinde kardeşim ben zaten. Annemin iPod'una. Ben annem beğenmiş sayılır.
Evet arkadaşlar, çok mutluyum. Kıyafetler için diktiği kıyafetler hazırmış. 6 abone için ve hazırım arkadaşlar. Şimdi işler devam etsin. Sunset biraz daha hazırlanacak da. Evet arkadaşlar, yine biz de teşekkür ederiz ve neden artık daha çok öf sinek. Artık daha çok ben çıkıyorum videolarda. Duyurular için daha uygun oluyor. Ve kanalım hiç pek yani görüntülerde falan çıkmaz. Ama bir abone kutlamalarını göstereceğiz onu. Elbette göstermemiz gerekiyor. Çünkü o kanalım için yani uğraştım. Abonelerimiz. O bizim başkanımız oldu. Öf, dişi sinek geldi. Arkadaşlar çünkü niye dişi sinek dedim? Çünkü sadece dişi sinekleri sürüyor. Fen dersini öğrendim. Aslında fen dersini öğrenmedim. Bir kitapta buldum. Ve benim iki tane kendime miş eşyası yaptım. Onları göstereyim. Bir dakika. Dursam da ben. Ay, bu şey buraya yapışmamalıydı. Bunu burana yapıştırmıştım bu miş. Bir dakika. Şimdi şöyle kıyafet olarak kalsın bende. Gerçekte de. Hah, Ada. Şimdi <laughs> onu nereden buldun? Onu nereden buldun?
Arkadaşlar.
Ya Ada yapma.
Tamam.
Allah Allah. Ada, onları nereden buldun?
Bilmiyorum. Annem söyledi.
Arkadaşlar, Ada sen şarkını dinle. Biz de arkadaşlar şöyle bir halı ya da ben böyle hayaller falan yapabilirim ya da arka fon. Aa, arka fon olarak güzel oldu. Ada baksana, arka fon olarak çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bu arka fonumuzu da. Bir de karne. Karne yaptım ay. Ya öf git ya. Şöyle karnemizin başı böyle. Arkasında kim aldıysa bu dersten çok kötü almış. Bu dersten orta. Bu derslerden çok iyi. Ben ya fenlerde ya da Türkçelerde çok iyi alıyorum. Aslında hepsinde iyi alıyorum ben.
Birazdan başka şarkı.
Yani nedense öğretmenler dayanamıyorlar, öyle biliyorlar yani. Dersleri çok kötü alan arkadaşlarımız falan da var. Bu da bir tabak. Bonibon'dan <laughs> çıkmıştı. Bunlarla yapıyorum bu arada hepsini. Yeni aldım. Ve ben bunu daha çok kulaklarına bu hareketler gözüküyor. Neyse.
Ay Ada ya, şunları kapatsana. Arkadaşlar yine çok özür dilerim. Ve arkadaşlar ben bizim oraya LPS Blind Bag and yani Toy Shop'a gelmişler. Armağan'da vardı bir tek. İşte LPS Blind Bag, Lego Mini Figures ve Pony Blind Bag'le gelmiş. Pek mini figürler yani Pony yani Legoların pek dikkat çekici değil. Ama onlar gelmiş ve inanamıyorum. Ama gelmişler o kadar güzel değil. Biz simli olanını bulmuştuk. O da sınırlı sayıda miniş. Ama ben onu almadım çünkü benim fazla yazmışım var bildiğiniz gibi. Hani ben onun büyüklerini alacağım ve onlar eskimiş ayrıca o Blind Bag, yani o büyüklerin çıktığım Blind Bag'dekiler eskimiş. Onları alacağım, bulacağım. Ama ve minişlerin ki yani Pony'lerin de Cutie Mark Magic Blind Bag'leri. Bir de Lego Friends'lerin mini figürleri geldi ama ben yani en çok LPS'lere ilgi duydum. Ama yani Pony'lere de biraz ilgi duydum. Ve şimdi aklıma bir şey geldi. Nasıl gel. Geldim. Şöyle gelsene. Heh. Kolyesine bir detay yapıştıracağım. Yapışmıyor. Öf, bu da çok küçük ya. Ben niye bunları aldım? İşte mücevherin şurasına böyle bir şey yapıştıracaktım. Ada gel, sana yıldız vereceğim. <laughs> Şunu vereceğim arkadaşlar. Al Ada yıldız. Orada meyve yiyorum bu arada. <coughs> Evet arkadaşlar. Nasıl olsa gitmiyoruz arkadaşlar. Hala YouTube'dayım. 3 abone vardım. Tam tamına 3 kişi daha abone olmuş. Bir tanesini biliyor gibiyim. Neyse, abone olanlar lütfen yazsın. Çünkü ben meraktan çatlarım. Yoksa. Evet arkadaşlar, umarım videomu sevmişsinizdir. <coughs> Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi seviyoruz, hoşçakalın. Ve bu arada şuradaki şey de çerçeve. Şu. Ha. Anla ben öyle yaptım. Ve arkadaşlar ben biliyor musunuz bilmiyorum ama Yani ben 3. sınıfa geçtim ve <laughs> evet de artık en sevdiğim ders 2 tane oldu çünkü fen dersi geldi. Ha, fen dersi çıktı bir de bize. Sosyal bilgileri ve fen bilgisi öğrenmek çok istiyordum, özellikle fen. Neyse arkadaşlar, şimdi kısaca bir şey göstereceğim arkadaşlar hemen. LPS web videomda gördüğünüz tavşanı çıkarttım ve ben bunu şeye özel 6 abone özel çıkarttım arkadaşlar. Yani özel olarak çıkarttım. Yani artık öyle oldu. Eskiden öyle değildi ama. Arkadaşlar ben kendisini yani arkadaşlar şöyle mişlerimi kaldırdım. Evet arkadaşlar ve artık Monster High videolar gelecek. Pony videoları da çok az gelecek. Yani daha çok miniş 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 yani. Evet arkadaşlar, umarım videomu sevmişsinizdir. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Size hoşçakalın ve istek video yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Çünkü istek video lazım artık, ben video bulamıyorum. Gitmiyoruz, gitmiyoruz. 6 abone. Hepiniz için teşekkür ederiz. Bay bay. Çok güzel. Çok mutluyum. Neyse.
Hapiste kaldım.